Merhaba, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz? Biz bu sabah kalktık. Güne, e, güzel bir güne kalktık. Bugün maydanoz tohumlarımı e, bahçedeyim şu anda. Maydanoz tohumlarını beraber kopartalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Maydanoz tohumlarımı koparttım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunları kurutup tekrar yeniden maydanoz ekeceğiz. Şöyle göstereyim size. Tohum oldular bunlar. Şöyle. Biz maydanoz tohumlarını koparmaya devam edelim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi fasulyemizi topladık bahçeden. Maydanozlarımızı topladık. Nane topladık. Onları göstereyim size. Bahçe bereketleri. Ee, şöyle fasulyemiz. Şöyle çekeyim size arkadaşlar doğadan görüntüler. Şurada salatalıklarımı da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi fasulyemizi kıralım beraber. Ben bunları haşlayıp sarımsaklı kavurmasını yapacağım. Bilmeyenleri, hani bilenler bilir de bilmeyenler için sarımsaklı kavurması çok güzel oluyor. Tereyağlı falan. Böyle bahçe bereketleri arkadaşlar, bakar mısınız fasulyeleri? Bahçeden toplamak çok zevkli oluyor. Daha sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bir arkadaş sormuş, e, fasulyenin kilosu kaç lira? Genellikle burada pazarlarda otuz beş ile elli arası. Antalya'dan bir arkadaş sormuş. Antalya'da kırk liraymış herhalde. Oralarda kaç lira diye. Onu da ifade etmiş olayım.
Şöyle biz fasulyemizi kırmaya devam edelim arkadaşlar. Görüşürüz yine. Arkadaşlar nanelerimizi ayıkladık. Kurumaya bıraktık bunları. Bunlar da maydanozlarımız. Bunları da yıkayıp doğrayıp dondurucuya atacağız. Şimdi
Güvercin uçtu kanadına.
arkadaşlar şimdi fasulyemizi topladık bahçede. Maydanozlarımızı topladık. Nane topladık. Onları göstereyim size. Bahçe bereketleri. Ee, şöyle fasulyemiz. Şöyle çekeyim size arkadaşlar doğadan görüntüler. Şöyle salatalıklarımı da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Kolay gelsin Yılmaz Bey. Nedir bu?
Eyvallah hanım.
Mıntıka temizliği.
Evet, bugün çok büyük işe girişmiş.
Ha, iyi kolay gelsin.
Eyvallah.
Evin altında şöyle bir ardiyemiz var.
Bak hadiye nasıl düzenledim.
Oraları bugün temizlik günü. Geç karanlık, içeri giremem de şu anda.
İçerisi karanlık değil hanım. Bak ben burada kızılcam.
Şu yollar kapalı, giremem oraya da. Şöyle sana kolay gelsin diyelim. Ben de işime bakayım. Fasulyemi haşlıyorum. Onları kavuracağız. Arkadaşlar şimdi fasulyemizi haşlıyoruz. Kaynamış suya döktük onları. Tuzunu attık. Yumuşayınca süzdüreceğiz onları. Devam ediyoruz. Arkadaşlar e, videomuz bu kadar olsun bugünlük. Bizi izlemeye devam edin. E, abone olmanızı istiyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yarın. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar.